Hacı çocuğunun yaptıklarıdır.
Hacı çocuğunun yaptığı işe bak. Altı kişiyle saman yüklüyor.
Oğlum yalan söylüyor.
Dört kişi de yapıyor. Dört kişi. Ne adam çekin oğlum? Ne adam da? Konuşsana, çekim yapıyor, çekim.
Ağızlarına getirdi.
Çekiyor, çekiyor, konuşsana. Biraz sesini duysunlar. Onda akşam Bilaliklerin şey var ya, Facebook, ona yükle amına koy. Bilaliklerin hepsi görsün.
Atıver Kemal, atıver, atıver, atıver.
Lan benim canım da ya.
Değişsin, değişsin. Yorulan varsa değişsin. Yorulan varsa buraya gelsin.
Buralar.
Bu adam beğenmiyor mu lan?
Ya burada adam yoruluyor, tamam, devamlı yapıyor.
Adam arkasında duruyor.
Ha? Yanında ne bir adamın yorulan adam yanında?
Sen bu çalışın, bu resmi al.
Onu işletmesi arkada duruyor.
Bu resmi çalışın.
Neredesin selam? Selam. Presli karakol bak şey saman olmuş.
Anamı sikildi bu anamını.
Ya.